Derin ormanda, ay ışığının aydınlattığı sisli patikada yürüyen genç bir adam bir anda tiz bir çığlık duydu. Ses, kayalık bir uçurumun kenarından geliyordu. Koşarak yaklaştığında, küçük bir kız çocuğunun uçurumun eşiğinde, arkasında ise ona doğru yaklaşan devasa bir panterin olduğunu gördü. Panikledi ama sonra garip bir şey fark etti. Panter saldırmıyor, sadece kıza bakıyordu. Genç adam tereddüt etmeden harekete geçti. "Kaç!" diye bağırarak kıza doğru atıldı. Ama tam o anda panter, gözleri parlayarak adeta gölgeye karıştı ve yok oldu. Kız çığlık bile atamadan yere düştü ama o da bir anda karanlık sisin içinde kayboldu. Adam şok içinde ileri atıldığında toprağın aniden altından kaydığını hissetti ve kendini boşluğa düşerken buldu. Gözlerini açtığında hiç bilmediği bir mağaranın içinde yatıyordu. Etrafında tuhaf sembollerle kaplı duvarlar ve hafif bir mavi ışık yayılıyordu. Tam kalkmaya çalışırken bir ses duydu. "Sonunda geldin." Döndüğünde karşısında dev bir baykuş duruyordu. Ama sıradan bir baykuş değil. Gözleri insan gibi zekiydi ve konuşuyordu. Adam korkuyla geri çekildi. "Neler oluyor? O kız nerede?" diye sordu. Baykuş başını eğdi. "Kız bir sınavdı. Sen geçtin. Artık bu dünyanın sırlarını öğrenmeye hazırsın." Tam o anda mağaranın duvarları bir anda ışıldadı ve figürler belirginleşti. İnsanlar ve hayvanlar yan yana bir savaşın içinde savaşıyorlardı. Baykuş devam etti. İnsanlar ve hayvanlar bir zamanlar birlikte yaşardı. Ancak zamanla bu denge bozuldu. Sen bu dengeyi geri getirmek için seçildin. Adam hala anlamaya çalışırken mağaranın girişinde büyük bir gölge belirdi. Aynı panter. Ama bu kez gözleri tehditkar değildi. "Beni takip et," dedi panter. Adam istemsizce onun peşinden ilerledi. Mağaradan çıktıklarında kendini büyük bir vadinin içinde buldu. Fakat bu vadi bildiği hiçbir yere benzemiyordu. Devasa ağaçların dallarında tilkiler fısıldaşıyor, geyikler suyun içinde yürüyerek iz bırakmadan kayboluyordu. Gökyüzünde kartallar süzülürken ormanın içinde parlayan gözler belirdi. Panter ona dönüp ciddi bir sesle konuştu. "Bu vadi insanlardan saklandı ama tehlike yaklaşıyor ve sen bizi koruyacak kişisin." Tam o anda ormandan bir duman yükseldi. Uzakta insan silüetleri görünüyordu. Avcılar, silahlarını kuşanmış, bu saklı cenneti yok etmeye gelmişlerdi. Adam bir anda kalbinin hızla çarptığını hissetti. O an zihninde bir ses yankılandı. "Seçilmiş olan, içindeki gücü uyandır."